Galatasaray ne hazırlık maçı oynarsa oynasın lige ve Süper Kupa'ya daha hazır taraf diyebilirim. Lige kötü başlarsa Beşiktaş takımı tren kaçtıktan sonra koşarak yetişmeye çalışması gibi bir durum söz konusu olur. Beşiktaş takımı Talisca'dan sonra en fazla on numarada gol katkısını bana göre Rafa'dan alacak gibi duruyor. Önce Semih'in biraz sakin olması gerek. Semih kendini ispat etti. Artık üzerine koyarak gitmesi lazım. Biraz bu konuda sanki ruh hali bir an evvel kendini ispatlama çabası içerisinde olduğunu gösteriyor. Bazı oyuncu için rekabet çok faydalı olmuyor. Icardi mesela Galatasaray'da güzel örneği. Hiçbir zaman rekabete açık değil. O özgüvenle de iki senedir fark yaratıyor. Bence Beşiktaş'ın Immobile'ye Icardi muamelesi yapması lazım. Gözü kapalı birbirini saha içerisinde bulabilen bir Galatasaray forvet hattı var. O yüzden Süper Kupa finalinde Galatasaray'ı favori yapan şey biraz bu. Geçen sene Galatasaray'ı şampiyon yapan şey birbirini özellik olarak iyi tamamlayan oyuncuların sahada olması. Galatasaray'ın şu andaki en doğru sekiz numarası bana göre Kerem Demirbay.
Sky Spor ekranlarından herkese merhaba. Derbi özel bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Erman abiyle birlikte Süper Kupayı Galatasaray Beşiktaş mücadelesini konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Emirhan.
Her iki takım da hazırlık kamplarını yoğun bir şekilde geçirdi ama öncelikle şununla başlamak istiyorum. Hangi takım sence hazırlık maçlarını da dahil ederek Süper Kupa'ya daha hazır gidiyor?
Birincisi, hiçbir takım Süper Kupa için done olabilecek bir hazırlık maçı oynamadı. Ee, örnek veriyorum, Beşiktaş'ın Gençler Birliği maçına bakarak Galatasaray'a karşı nasıl oynayacağını tahmin edebilir misin? Bu imkansız bir şey. Galatasaray e, ne hazırlık maçı oynarsa oynasın lige ve Süper Kupa'ya daha hazır taraf diyebilirim. Bunun hazırlık maçlarıyla bir alakası yok. Geçen seneden gelen takımın iskeletiyle alakası var.
Galatasaray açısından baktığımızda taraftar nezdinde özellikle şöyle bir sıkıntı var. Transferlerin geç kaldığı yönde. Sen hatta yani Galatasaray'ın kadrosu hazır, bir transfere acil olarak ihtiyacı yok demiştin ama e, sadece Jelert'i aldılar. Onun da derbide forma giymesi beklenmiyor. Beşiktaş'ın yeni transferlerini de izledin. Yeni transferlerin ivmesiyle birlikte Süper Kupa'da bir favoriyle alakalı değişiklik olur mu?
E, şu anda Türkiye'nin şampiyon takımı ve o şampiyon kadrodan oyuncu kaybetmeyen bir Galatasaray var. O yüzden birbiriyle oynama pratiği yüksek taraf Galatasaray. Beşiktaş'ın her bölgesine yeni transferler eklendi. Fakat bu oyuncuların da birbiriyle oynama pratikleri eksik. E, son maçlarda izlediğimiz Rafa Silva'nın, Immobile'nin hem Beşiktaş'a çok katkı yapacağını hem de bu ligde fark yaratacağını hep beraber gördük. Ama Beşiktaş'ın takım savunmasında sıkıntı var. Al-Musrati'nin hala temposunda sıkıntı var. Ee, Biraz Gedson Al-Musrati ikilisinin üretkenlik problemi var. O yüzden Beşiktaş takımı Galatasaray maçında nasıl oynar demek için hazırlık maçlarına bakmak yanlış. Yeni transferler ne yapar demek için tek bir maça bakmak yanlış. Ama e, şunu söyleyeyim. Beşiktaş lige Süper Kupa finalini düşünerek başlamalı. Yani şöyle söyleyeyim. Lige kötü başlarsa Beşiktaş takımı tren kaçtıktan sonra koşarak yetişmeye çalışması gibi bir durum söz konusu olur. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe bu ligde arayı çok kolay açabilecek güçlü kadrolara sahipler. O yüzden Beşiktaş lige iyi başlamak adına Süper Kupayı da iyi oynamak zorunda diye düşünüyorum ben.
Şunu soracağım abi, belki garip gelebilir de mesela Van Bronckhorst özelinde baktığımızda e, Galatasaray'ı analiz etmesi daha kolay. Çünkü Okan Buruk'la birlikte iki yıldır belli bir sistemde oynayan Galatasaray var. Ama Okan Buruk, Van Bronckhorst'un nasıl bir takım çıkaracağıyla, nasıl bir sistemle oynayacağıyla alakalı kafasında bazı soru işaretleri vardır. Sence bu durum bir avantaj oluşturur mu?
E şöyle söyleyeyim, Galatasaray için Beşiktaş'a karşı daha kolay gol bulabileceği bir maç oynayacağını düşünüyorum. Çünkü elinde Icardi gibi sezon başı kampını ilk kez yapan ve kilo vermiş, şampiyonlukta en önemli pay sahibi olan bir fenomen var. Ve e, arkasında iş yapacak, kimi seçerse seçsin çok üretken bir forvet hattı var. Galatasaray nasıl gol bulurum üzerinden e, bir sıkıntı yaşar mı? Bana göre yaşamaz. Van Bronckhorst tarafında Beşiktaş'ta örnek veriyorum Galatasaray'ın yapacağı baskıya nasıl karşılık verecek? Ee, sol tarafta Semih'le oynadı mesela Gençler Birliği maçını. Ön tarafta Immobile ile oynadı. Acaba topu ayağında daha fazla tutan Muçi'yi mi tercih eder? İki orta saha özellikle oyuncuyla mı oynar? Biraz bunlara bakmak lazım. Yeri garanti oyuncular var Beşiktaş takımında. Ama belli pozisyonlardaki seçimler bence hala karanlık. Rakibin kim olduğuyla alakalı. Yani Van Bronckhorst Galatasaray analizinden önce bence Beşiktaş'ın analizinde şu anda zorlanıyor. Çünkü daha çok yeni, çok taze.
Beşiktaş tarafıyla alakalı şununla başlayalım, sonrasında devam edelim. Emirhan Topçu transferi de yetişiyor. Ee, sol stopere oynuyor biliyorsun, Rizespor'dan gelecek.
Evet.
Colley'nin de zaten performansı tartışmalıydı. Sen özellikle o dörtlü savunma tandemine de değindin. Emirhan Topçu derbide sence on bir oynar mı? Oynarsa Beşiktaş'ın savunmasına ne katar?
Colley Beşiktaş'ta uzun bir süredir forma giyiyor. Ama yeni gelen Çaykur Rizespor takımından gelen bir oyuncu için gelir gelmez Colley'nin yerine oynar demek sadece yeni olduğu için yapılan bir yorum olur. E, şu anda bence Paulista ile beraber Colley iyi bir ikili. Beşiktaş'ın problemi daha çok beklerinde, takım savunmasında, orta sahanın göbeğinde. Ben Beşiktaş'ın Colley ve Paulista sürekli oynarsa bir stoper problemi olduğunu düşünmüyorum. Ama elbette oraya Türk oyuncu takviyesi yapabilirsin. Zaten elinde Tayyip Talha da var. E, bu oyuncular forma rekabetine girebilir. Emirhan'ın iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Elindeki kadroya bakarak. Ama gelir gelmez oynasın kısmını çok doğru bulmuyorum kendi adıma.
Paulista'yı nasıl buldun abi?
Çok iyi buldum. E, toplu oyuna girmek yerine topu çok iyi oyuna sokan bir oyuncu görüntüsündeydi ki Beşiktaş bu oyuncunun Bu özelliğinden dolayı ön liberolarını savunma arasına sokmadan bir oyun tercih ediyor oyun kurarken. Bu da bence Van Bronckhorst için artı yazar. Beşiktaş takımı orta sahada hep bir fazla olabilir. Orta saha üstünlüğü demek e, maçı kazanmaya daha yakınsın demektir. O yüzden Van Bronckhorst'un e, ben doğru başladığını düşünüyorum. Geride Paulista da çok iyi transfer gibi duruyor.
Rafa Silva ile devam edelim. Hazırlık maçlarında da zaten etkisini gösterdi. Gelirken de zaten büyük bir sükseyle gelmişti. Rafa Silva'nın performansı ve Beşiktaş'a katacakları üzerinden ve derbiye tabii ki etkisi.
E, Beşiktaş takımı Talisca'dan sonra en fazla on numarada gol katkısını bana göre Rafa'dan alacak gibi duruyor. Çünkü geriden gelen oyuncunun hem markajı zordur hem de ne yapacağı tahmin etmek imkansızdır. E, Rafa da ceza sahası içerisine girdiği zaman çok doğru yerlere gidiyor. E, Rafa Silva bu sene Beşiktaş'ı olmasa da kendisini izlemeye getireceği birçok insan olur diye düşünüyorum ben. Sadece böyle özel yetenekler için bile maça gelinebilir diye düşünüyorum.
Gençler Birliği karşılaşmasında attığı iki gol de mesela bir tanesi Masuaku'nun ortasında arka direğe koşusu. Onun dışında ilk golünde de mesela Immobile'nin boşalttığı alana gidiyor. Yani santrafor da çiftliyor. E, oyun kurulumunda da var, topla çıkarmada da var. Muhtemelen Beşiktaş fazlasıyla bu sezon Rafa etkisi görecek.
Santrafor arkası oynayan oyuncuların kendilerine tanınan özgürlüğü ceza sahası içerisinde doğru koşullarla süslediği zaman e, bana göre çok kolay goller bulabilirler. Beşiktaş iki santraforlu bir oyun tercih etti. Hem Semih hem Immobile. Fakat rakip takım savunmaları bu ikiliyle uğraşırken Rafa aradan çok çok çıkar. Çok gol atar. Çok çok iyi bir oyuncu hakikaten de. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Immobile de sadece gol atar kısmında yok. Hazırlama konusunda çok başarılı bir oyuncu. E, o yüzden Beşiktaş'ın şimdilik Rafa ve Immobile tamam ama sol kenarda kimi oynatacağı da e, birçok maçta çok kritik olur diye düşünüyorum.
Bence yani derbi özelinde konuşacak olursak derbiye Semih Kılıçsoy başlayacaktır.
E, Semih Kılıçsoy'un biraz ruh haliyle ilgili bir şeyler söylemek lazım. Milli takım dönüşünde çok fazla şey yapma isteği var. Yani her pozisyonda skora dokunayım, her pozisyonda gol ya da asist yapayım. Bazen bu duygu oyuncuların basit oynaması gereken yerde oynamamasına sebep olur. E, kendisini durduk yerde kötü gösterir. Önce Semih'in biraz sakin olması gerek. Semih kendini ispat etti. Artık üzerine koyarak gitmesi lazım. E, biraz bu konuda sanki ruh hali bir an evvel kendini ispatlama çabası içerisinde olduğunu gösteriyor. E, İnşallah bundan çabuk kurtulur ki Van Bronckhorst bence anlar genç oyuncunun dilinden.
Beşiktaş tarafında son olarak Immobile'yi sormak istiyorum. Immobile ile alakalı sen de ufak bir değindin abi ama Gençler Birliği karşılaşmasında aslında çok fazla topla buluştu. İstekliydi. Çok gol kaçırdı. Dört tane net pozisyon kaçırdı.
Evet.
Bunun artısı eksisi mesela kimisi şunu söylüyor. Pozisyona girmesi bile yeter. Immobile kalitesindeki oyuncular yeri geldiğinde atar bunları.
Doğru.
Kimisi de bu kadar gol kaçmaz diyor.
E, pozisyona girme becerisi çok yüksek. Pozisyon hazırlama becerisi çok yüksek. Sadece bana göre form durumuyla alakalı yükselteceği zaman gelir. Galatasaray maçında çok yüksek bir form durumu beklemiyorum Immobile'den ama lige hazır girmesini bekliyorum. Çünkü O tarz bir oyuncu için en iyi şey tartışmaya açık olmamak. Rekabete açık olmamak. Yani bazı oyuncu için rekabet çok faydalı olmuyor. Icardi mesela Galatasaray'da güzel örneği. Hiçbir zaman rekabete açık değil. O özgüvenle de iki senedir fark yaratıyor. Bence Beşiktaş'ın Immobile'ye Icardi muamelesi yapması lazım.
Galatasaray'a da geçelim abi. Galatasaray'da e, kamp döneminde biraz daha yıldızlaşan Zaha ve Hakim Ziyech performansları vardı. Teknik ekibinde performanslarından memnun olduğu yazıldı. Sen nasıl buldun performanslarını hazırlık maçlarında? Çünkü ikisi de geçen yıl yüksek maliyetlerine, yıldız oyuncu statülerine rağmen istenileni verememişti.
Ee, Okan Hoca'nın telaşı biraz tatlı telaş. Çünkü Zaha ve Hakim Ziyech gibi kampı iyi geçiren oyuncuların yanında Avrupa Şampiyonası'nı iyi geçiren Barış Alper var. Ve bence oynadığı zaman fark yaratan Kerem Aktürkoğlu var. Yani Beşiktaş'a nazaran hangi oyuncuları seçersen seç birbirini çok iyi tanıyan, gözü kapalı birbirini saha içerisinde bulabilen bir Galatasaray forvet hattı var. O yüzden Süper Kupa finalinde Galatasaray'ı favori yapan şey biraz bu. Yani gözümüzü kapatıyoruz, on tane oyuncusunu sayıyoruz Galatasaray'ın mesela.
on birinci şüpheli gibi orta sahada Torreira'nın yanında kim oynar?
Kerem Demirbay oynar.
Hazırlık maçlarındaki ilk on birler ve özellikle basında gördüğüm haberler özelinde ben mesela Berkan Kutlu'nun daha ağır bastığını görüyorum. Nasıl bir tercih olur derbide?
Ee, şunu söyleyeyim. Rakip çok güçlü bir rakip ve topa hakim bir takımsa zaman zaman Torreira Berkan olur bence. Ya da çok zor bir deplasmana gidiyorsan veya Şampiyonlar Ligi'nde Kaan Ayhan Torreira yaptığı gibi Berkan Torreira da yapabilir. Ama Beşiktaş'a karşı sanırım Galatasaray çok topa hakim olur. Biraz orta sahadan üretkenliğe ihtiyacı olan bir maç olur. O yüzden ben Kerem Demirbay'ın Berkan'a göre topla ilişkisinin daha iyi olduğu için daha doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum.
Bir düşüncemi dile getirmek istiyorum abi. Katılır mısın bilmiyorum. E, Torreira Berkan'la oynarsa eğer Galatasaray şayet e, Beşiktaş'ın hücum çıkışlarında, savunmadan topla çıkışlarda bir numaralı ayağı El Musrati. Muhtemelen Berkan'ı El Musrati ile eşleştirip Torreira'yı da geride Rafa Silva ile eşleştirebilir. Yani o Berkan'la Beşiktaş'ın çıkışını engellemeye çalışır El Musrati'ye basarak.
Yani kabul ediyorum, böyle birebir pres adına planlamalar yapılabilir ama top Galatasaray'da daha fazla olunca ne olacak?
O zaman işte Torreira'yı muhtemelen biraz daha ön plana çıkarabilir.
Şimdi Torreira topu çok dikine oynayan bir oyuncu değil.
Değil ama ayak tekniği Berkan'ın.
Aynı tarz Berkan'la da oynarsan bu sefer haddinden fazla yana oynamak zorunda kalırsın. O yüzden geçen sene Galatasaray'ı şampiyon yapan şey birbirini özellik olarak iyi tamamlayan oyuncuların sahada olması. Galatasaray'ın şu andaki en doğru sekiz numarası bana göre Kerem Demirbay.
Çok tartışmaya açık değil benim için.
Orada arayış da sürüyor. Ben sana sormuştum. Çok isim yazıldı. Wendel'i konuştuk biz mesela. Gelmeyeceği kesinleşti. Yine soruyorum. Galatasaray'ın nasıl bir sekize ihtiyacı var?
Ee, Şampiyonlar Ligi için fark yaratacak bir sekize ihtiyacı var. Galatasaray bu kadrosuyla ligi yine götürür. Yani sonuna kadar olur olmaz e, biraz burun farkıyla belli olur. Ama Kerem Demirbay'dan daha iyi olursa box to box yapabilecek ve skor katkısı fazla bir sekiz numaraya ihtiyacı var. Biraz tempo olarak Torreira'ya eşlik edecek. Çünkü Torreira Şampiyonlar Ligi'nde tek başına bu yükü kaldıramıyor. Ama ligde Torreira yeterli bir oyuncu. O yükü omuzlayacak bir sekiz numaraya ihtiyacı var bana göre Galatasaray'ın.
Programın sonuna doğru gelirken şunu da sorayım abi. Nasıl bir derbi bekliyorsun en başta?
Ee, bir kere Beşiktaş biraz daha kapalı kutu. Kolay da pozisyon veriyor. Hala ihtiyaçları çok fazla. Ama Galatasaray tarafı daha sakin. Beşiktaş'ın maça nasıl başlayacağı çok önemli. İlk golü kimin atacağı çok önemli. Ama benim favorim Süper Kupa'da Galatasaray.
Erman abi ağzına sağlık. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum.
Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler.